Hepinize merhaba arkadaşlar. Burada hoş geldiniz. İkinci kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Ben bu parkuru geçtim. Buraya geldim. Video çekmiştim burada ama videoyu sildim yanlışlıkla. Onun için baştan çekiyorum. Hemen şöyle şuradan geçelim. Çabuk ol. Düşeceğim diye şu an bayağı bir korkuyorum. Çektiğimde bayağı bir düşmüştüm ama bu sefer iyi ki tekte geçebildim. Hadi bunu da tekte geçeyim lan. Hadi. Lan nasıl? Çok hızlı açıp kapanılıyor. Anladım. Galiba şöyle bir mantık var. Birincisi çok yavaş açılıp Ne oldu lan? Neden öyle bir şey oldu? Yalnız. Neyse. Kapan, açıl, geri. Hemen açıl. Kapan, açıl. Hadi koş, tamamdır. Bunu da geçtik. Burası anahtar arıyorduk galiba. Ben bu map'i daha önce oynadım, onu söyleyeyim. Çık çık bitmiyor yalnız. Lan ne kadar çıkacağım daha? Hah. Bunda mı? Ne oldu öyle? Ya checkpoint mi almadı? Ya. Evet arkadaşlar, video kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çık, yine çıkmak zorundayım. Daha demin neden öldüm bilmiyorum. Şu checkpoint'i alacağım. Checkpoint'i görmemiştim ben. Aç abi, çok yaklaşmayacağım. Aç. Neden açılmıyor? Bunda değildi galiba. Değil galiba. Ha, anladım. Üstüne gidip açıyoruz. Bu çok mantıksız. Üstüne gidince ölüyoruz. Yine yanlış. Şunu denedim. Bunu denemiştim. Evet. <laughs> Değişmiştir diye düşündüm ama değişmemiş. Ne oldu? Sen gel bakayım. Lan adamlar tek seferde buldu. Lan! Ya çıldıracağım. Aç şu chest'i sandım yine. Okay. Oha, bu nasıl bir anahtar lan? Ah. Lan tırmandım.
Çıldıracağım ya. Geçemedim. Tırmanmayacağım bak bu sefer. Açtım. Bıraktım. Tamam. Geçtim bu bölümü de. Kaçıncı? Dördüncüdeyim galiba. Burası azıcık zor. Çok az kaldı bitirmeme. Hadi. Yes, tamamdır, bitirdim. Kapıyı açıyor. Burası çok zor. Tek tek ineceğim buradan. Hemen. Hemen şuradan. Hadi. Ya. Tek tek. Hop. Buradan şöyle. Zaten buradan şuraya. Lan onu nasıl tutturamadı? Şaka mısın? Onu bari tutturur bir insan ya. Yanlışlıkla yaptım bunu. Evet, yaptım. Size zaten şey hemen. Abi burası çok zor ya. Düşecek değil mi bu adam? Kesin düşecek bak. Ben bilerek düşeyim bu adam ya. Adam yaz. Yes! Gidiyordum, neden düştün ya? Bir kişilik neden burası tek tek geçilsin bence ya. Burasını düzeltin Roblox. Burasını düzelsin ya. Ne ya, ben düşmemiştim, adam düştü, öldüm ben de. Hop. Hop hadi. Lan! Ya son neredeydim? Kim düştü? Kim düştüyse? Ya kanka sen bir oynamasana, videodayım. İlle şeye video mu yazdıracaksın sohbete bana ya? Al. Bu sefer de inadına ben düştüm. Allah Allah. İnadına ben düştüm. Bu sefer. Ha bir de bu geldi. Çok güzel. Bir kişi zaten yetmiyordu. Hemen. Bu mantığın şöyle geç yapıyor. Bunu çöz gibi. Ben düştüm ama bu sefer. Heh, şükür. Düş. Lan ya. Of. Arkadaşlar bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.